Çok iyisin.
Dört.
Aşağı geliyorum.
Ha, çatıda adam. Çatıda adam var. YUSUF ya. Tamam.
Tamam, çatı bayıldı.
Tamam.
Çatı bayıldı. Kankam buraya.
YUSUF sana çok iyi çek.
Sıkıntı var ama hadi bakalım.
Allah.
Aldım onu. Bir kişi daha kaldı.
İyisin abi.
Ağaç arkası.
Aldım bir.
Aldı.
İki de gitti. Son bir. Galiba.
Aynen aynen.
Canlı giriyorum peki.
C- canlı canlı yayın giriyorum.
Canlı giriyorum peki oyuna? Canlı yayın.
sekizde de işte canlı yayına başlıyorum.
Hı hı.
Atla kankam.
Tamam.
İstiyorsan. Başlıyorum.
Bir de şarkı söylesene, bir sesimi
Şimdi
Hadi başlıyorum, başlıyorum, başlıyorum.
kapatayım.
Beni burada arama, arama annem. Kapıda adımı, adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş. Koparma annem, ağlama. Selamlar dostlarım. Ne yapıyorsunuz? Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle beraber rastgele takımla maça giriyorum. Abone serisini artık sonlandırdım. Onun yerine rastgele takımla oynamak istiyorum.
Enemies ahead!
Hemen e, arkadaşlarımla oyun başında tanıştım. Onları sizlerle tanıştırmak isterim. iki numarada e, F on altı var. F on altının ismi YUSUF. CORONA ŞEHMUZ. E, T R otuz beş DEHŞET de e, SERHAT. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Sesim geliyor mu?
Geliyor. Selamünaleyküm. Burada
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şu puzzle'ları bir çözeyim. Oh, hadi bakalım.
Enemies ahead!
Ne verecek?
her zaman her zamanki gibi yine silah yok.
Aynen ya. Vallahi billahi. Neden böyle bu oyun? Şöyle pompalıyla. Hah. Tamam. Benim yerime <laughs> şey toplamış. Bot kardeş toplamış.
Bot.
O zaman buradan devam edelim. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Keyifler yerinde mi? Nasıl gidiyor hayat?
Yerinde abi.
Allah'a çok şükür. Vallahi her şey güzel.
Güzel.
Aha üç x buldum. Hayret. Oyun başı dürbün bulmak zordu benim için. Bu arada M yirmi dördüm var. Ee, fazladan altı x bulursanız ya da sekiz alabilirim.
İnşallah.
Enemies ahead!
Biri burada. Burada.
Biri orada. Hemen geliyorum.
Hemen
Hemen geldim. Çok iyisiniz.
Ben de hala otomatik bulamadım ya. Bir silah.
Ee, A K M var burada ama mermisini almadım.
Vallahi alırım.
otuz mermi var içinde. Üst katta da iki kask var.
Ayak sesi.
Ben de otuza doksanım. Geliyor. Oo, karşı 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 karşı. Şuraya.
Watch out!
Bir silah alayım.
Oh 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 oh. Bu nedir ya?
Çok iyisin.
Ya.
Aşağı geliyorum. Adamı.
Ha, çatıda adam. Çatıda adam var.
Ben düştüm, haberiniz olsun.
Yusuf e, şu. Tamam.
Tamam, çatı bayıldı.
E,
Çatı bayıldı. Kankam gir eve.
İstiyorsan aç kapıyı, içeri gireyim.
Gel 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 gel.
Tamam abi.
seni bayıltanı da bayılttım.
Çatıdakini indirdim. Yani bayıldı.
Tamam. Ka- Kayada iki kişi var.
Direkt basalım oraya. Tamam, ben önünüzü tutacağım sizin. O evdekini bitirmemiz lazım.
Yusuf kit var.
Bir tane kitim vardı vallahi, o da gitti.
Yok, bende sargı bezi var beş tane ya. beş altı tane toparlarım ben şimdi kendime.
Tamam.
Nereden çıkıyor?
Oha. Bir kaldır beni.
Aynı anda sıkıyorlar. Çocuğun birine M yirmi dördü yedirdim. Kayada hala.
Dört numara dikkatli ol bak.
Bunda bir sıkıntı var ama hadi bakalım.
Allah.
Aldım onu. Bir kişi daha kaldı.
İyi.
İyisin abi.
Bunlar buraları komple loot, loot yemişler ya.
Ee, yukarı al- almamız lazım. Acil gelebilir misiniz? Arkadaşını kaldıracak şu an.
Ya bomba attım oraya.
Bu adam büyük bir ihtimalle hileydi ya.
Tamam.
Çünkü M on altı ile ateş ediyor ama ses gelmiyor falan. Aa, biri ateş ediyor. Biri sıkıyor bana. E şey, e,
Rozhok
Tepe abi, tepe dolu, tepe dolu dolu.
Rozhok Tepe. Rozhok Tepe.
Bir sisleyin sisleyin ben. Dört numara dikkatli ol, gel abi, gel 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 Serkan abi. Tepe tepe dolu.
Aynen tepe dolu. Birine M yirmi dört yedirdim. V S S'i var. Dikkat. V S S'i var. Çok iyisin.
Enemies ahead!
Ben şöyle içeri gireyim. Bir sargı basayım. Kit var mı ya hiç?
Şey var, beş tane sargı bezim var, verebilirim.
Benim sargı da bitti. Alabilirim ya.
Gel, gel bırakayım buraya. Al şunu da istiyorsan, işine görürse.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Benim mermi sıkıntı var ya.
Bende de çok büyük sıkıntı var. Sadece M yirmi dört'te oynayacağım.
Hı hı. Rezon geldi.
Rozoktepe. Rozoktepe hala. Şu şurada.
Marked a location.
Rezon geldi, dikkat edin, rezona düşmeyin. Bir arkamızda.
Ha, ben oradan çıktıktan sonra mı bana sıkıyorsun? Scar'la.
Hı. Bir tane de bot gibi bir şey var galiba bak.
Yok ya yok.
Hı. Fazladan beş elli altı var mı ya?
beş elli altım hiç yok kankam.
Vallahi şu an hiçbir şey yok arkadaş. Bu evde, bu evde bomboş. Adam hala sıkıyor.
Ha, adam sola doğru açmış. Adamı gördüm.
Gördüm. Şurada.
Adam bize doğru geliyor.
Marked a location.
Ha, aynen.
Abi bizde mermi yok ha.
Aynen, ateş etmeyin siz. Ben M yirmi dörtte düşürmeye çalışıyorum. Yani deniyorum işte. Hafiften pozisyon almaya çalışalım biz. Ya da arka tarafta,
Arka tarafa doğru abi.
Watch out!
Yapalım.
arka tarafta araç yok mu ya?
Var var abi var.
Watch out!
Ha, şu an burada, burada üç dört kişiler üçü de açıkta.
Ha, burada bir yerde bir araç olacak.
Adamlar bize doğru geliyor.
Gelsinler. Geliyorum.
Geliyorum.
Geliyorum. üç num-, üç numara. Görüyorum kankam. Soldan açılıyorlar ha. Çok iyisin be. Hemen arkandayım.
Diğer ikisi de açıkta da. A K M ile pek sıkamıyor.
Nerede tam?
Ağaç arkası.
Aldım bir.
Aldı.
İki de gitti. Son bir. Galiba. Yardım lazım. Düşersen bitirirler beni.
Bir arabayla geliyorum abi.
Karşımda. Aynen karşımdaki ağaçta.
Çok iyisin be. Süpersin. Şimdi toparlayalım. Temiz. O zaman çok sağ ol. dört var istiyorsan dört at, dört atabilirim.
At abi ne varsa.
Tamam, şunu verdim. Attım bunu. dört burada.
E, abi sana bir sorum var.
Ha, efendim kankam.
Hmm, bu işe nasıl başladın?
Bu işe nasıl başladım biliyor musun? Ben besteciyim normalde. Ee, şarkıcılarla çalışıyorum. Onun dışında birçok öğrencim var. Böyle ses eğitimi dersleri veriyorum. Ee, ondan sonra dedim ki "E, kanka ben oyun oynamayı seviyorum. Ve e, insanlara anlatacak bir şeyim var. Savunacak bir şeyim var. E, hepimiz yaşamışızdır. Hani oyun oynuyorsun sen, senden bir şey olmaz.
Aferin.
İşte e, öyle olmaz böyle olmaz tarzında kötü sözler söylüyor ya birçok tanıdığımız ailemiz falan.
Aynen aynen.
Şunu anlatayım, ondan sonra çıkarız. Ondan sonra dedim ki ben de neden olmasın böyle bir kanal açayım. Hem şarkı söyleyeyim hem insanları birleştireyim. Bir sürü e, güzellikler yapmaya çalışıyorum işte. Dedim en iyisi böyle bir kanal açmak. Öyle yani, sizin anlayacağınız. Çok özür görmedim. Yani akşam beşten beri oyundayım. Saat şu an kaç bilmiyorum. on iki mi? bir mi şu an?
Fazla. iki, iki yirmi altı, iki buçuk.
iki yirmi altı. yedi saattir oyundayım yani.
Aa,
Siz düşünün ve yedi saattir konuşuyorum. <laughs> O yüzden <laughs> biraz göçtüm.
Olur ya, olmayacak diye bir şey yok.
Yani asıl amacım müziğin birleştirici gücünü kullanıp insanları bir araya toparlayabilmek.
Tamam.
Amacım bu yani, sizin anlayacağınız kısaca. Böyle şarkılar söylüyorum. Aile serisi var kanalda. Böyle eğlendiğimiz maçlar var. Ya da böyle rekabet istiyorsak da One Man Squad, F P P, T P P oynuyorum.
Watch out!
Drop'u görebiliyor musunuz? Tamam, elli metre.
Watch out!
göre çok fena
Drop buralarda bir yerdeydi.
De.
<clears throat> Oyun kasm oyun oyun kasmaya kasmaya başladı.
Orası çok açık ya. Bizi avlamasınlar. Şurada durayım ben.
Smoke atayım mı smoke?
Ben atarım.
Drop'a.
Bende dört tane var ya.
Tamam, bende de var üç tane. Attım ben de bir tane.
Tamam. Ha, karşı.
Aha.
Ev. Aman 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 aman. Bunlar ne? Bunlar ne yapıyor? Bu ne böyle ya?
Yüz.
Hile mi bu?
Allah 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 Allah.
Hep ne yap?
Yanlışlıkla şey molotof molotof mu attım ben ya?
Kaldır. Cover'dayım.
Ay.
Kaldırabiliyorsun.
Yok, ben atmadım. Geliyor.
Duydum. Info vermek için çıktı. Önümde.
Bir
Acil bir rushlayabilir misiniz oraya?
molotof salladım.
Acil rushlamanız lazım. Adam cam basıyor. Şuraya.
Marked a location.
Çok kötü oldu ya.
Ah be, o arkayı alamadık ya. Neyse olsun. Bence güzel bir maçtı. İlk ona girdik. Çok teşekkür ederim dostlarım konuk olduğunuz için. Şimdi lobiye dönelim, ondan sonra bir son konuşma yapalım. Evet dostlar, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Abonelerimize, bana.
Elinize sağlık diyeyim yani.
Eyvallah kankam, çok
Ben, ben i- i- iki maç yaptım seninle. Yani güzel oynuyorsun.
çok teşekkür ederim.
Muhabbetin, sohbetin güzel.
Tanıştığıma çok memnun oldum
İnşallah
Ellerine sağlık kral.
ya. Güzel insanlarsınız, iyi insanlarsınız.
aynen.
Eyvallah.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Ee, Yusuf, söylemek istediğin bir şey var mı kardeşim bana ya da abonelerimize?
Sağ ol abi. El, ellerine sağlık abi.
Eyvallah kardeşim benim. O zaman videoyu sonlandırayım mı? Kankam sen bir şey söylemek istiyor musun?
ŞEHMUZ.
CORONA.
Ha valla. Benim valla benim söyleyeceğim bir şey yok.
ŞEHMUZ. Tamamdır kardeşim. Evet dostlarım, maçımızı bitirdik, videomuzu sonlandırdık. Ee, arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Çok iyi insanlardı. Ee, çok yorgun olduğum için biliyorsunuz bugün e, üç saatlik bir canlı yayın yaptık. İlk deneyimim olduğu için tam olarak e, enerjimi doğru kullanamadım ve bu yüzden çok yoruldum. Hem sesim çok yoruldu hem gerçekten beynim çok yoruldu. Birçok şeyle uğraştım. Ama güzeldi. Sizler için zaten her şeye değer. Sıkıntı yok. Gayet güzel gidiyoruz. Ee, yaklaşık bir, bir hafta kadar belki birazcık sıkıntı çekebiliriz. Bilmiyorum çünkü canlı yayın yapmak artı video çekmek falan bunlar epeyce zor işler. üç saat canlı yayın, dört saat video çekmeye ayırsan günde altı saat videonun editi var falan. yedi sekiz saati buluyor ve bu hiç durmaksızın olunca e, inanın çok yorucu bir şey oluyor. Ya bir hafta kadar birazcık yorgun olabilirim ama bir hafta sonunda kendimi çok iyi toparlayabileceğimi düşünüyorum. Alışırım diye düşünüyorum. Hızlı alışırım böyle şeylere. Çok fazla eklemek istediğim bir şey yok. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. Vallahi koskocaman bir aile olduk be. Vallahi şaka maka koskocaman bir aile olduk. Ve sizler sayesinde çok gururluyum. Bu yorgunluk o kadar tatlı geliyor ki bana. İnanın anlatamam size. Yani şu an videoyu çekmek isterdim ama sabaha bekleyemeyeceğim. Edit yapmam gerekiyor. Malum yüklenecek, render var falan falan bir sürü şey.
O yüzden kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Müzikle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.